Evet, şimdi HALİÇ'E gerilen zincirle ilgili ilk videomuz biraz ilgi gördü. Ben de ikinci bölümünü çekmek istiyorum. Çok bilinen bir fotoğraftır. Bir Roma lahitinin önünde İstanbul Fethi'nde kullanılan zincir bulunmaktadır. Bu fotoğraf bilhassa özellikle bu şekilde çekilmiştir. Hem Roma İmparatorluğu'nun lahiti hem de bu İstanbul Fethi'ne tanıklık eden zincir bir araya konularak Osmanlı'nın Roma İmparatorluğu'nun sonunu getirdiği burada vurgulanmak istemiştir. Fotoğraf Sultan Abdülhamit döneminde çekilmiştir, onu da söyleyelim. Şimdi zincir kullanımı ilk kez İstanbul'un fethinde yok. İlk olarak 8. yüzyılda Arap kuşatmalarında zincirin kullanıldığını biz biliyoruz. Tabii daha sonrasında da İstanbul'un işte bu Latin yağması dönemi var. 4. Haçlı Seferi 1203-1204 dönemi. O dönemde zincir kullanılıyor. Şimdi Latinler 4. Haçlı Seferi'nde Haçlılar buraya geldiklerinde zinciri farklı bir şekilde ele geçiriyorlar. Ne yapıyorlar? O dönemde Galata'nın surları yok. Bunu söyleyelim. Osmanlı döneminde Galata'nın surları vardı. Bu şekilde de asker çıkarıyorlar Galata sahiline. Burada birinci videoda size gidip gösterdiğim yeraltı caminin olduğu yerdeki Bocurgat'ta da bir Roma birliği var. Bu Roma birliğini de kolaylıkla def ettikten sonra oradan Bocurgat'ı ele geçiriyorlar. O Bocurgat'ı koruyan Roma birliğinin en başında da ne hikmetse o gün imparator varmış. İlk başta kaçan imparator oluyor zaten. 3. Alexios oluyor birliklerin önünde. Ve Haçlılar bu Bocurgat'ı ele geçirdikten sonra gemilerini rahatlıkla HALİÇ'e sokabiliyorlar. Görüşmek üzere.